Arkadaşlar, bugün e, Hunger Games oynuyorum. Server'a girelim. Arkadaşlar, ilk kanalım bu. E, ab- e, abone olursanız sevinirim. E, like atın videoya yani. E, kanalımın ismi de e, oyun ay onu da bulamadım arkadaşlar. Size e, öbür videoda söylerim. Her gün iki tane video gelecek arkadaşlar. Bunu unutmuyorum. Şunu boş verin. Arkadaşlar, ben kaçacağım direkt. Çünkü şuralarda chest var. Söyleyemedim ya. Şuradan. Burada burada arkadaşlar. Arkadaşlar, ölmeydim bu videoda. Gördünüz mü adamların bizi nasıl ihanet. Arkadaşlar, hiç P V P'ye girmeyeceğim. Kaçalım şuraya. Merdivenlere doğru. Bir kez gidelim. Kaçalım arkadaşlar. Böyle kaçıp şu merdivenlerden çıkacağım arkadaşlar. Sonra da bakarız olursa. Öldürüyor bizi. İki oyun çekeceğim arkadaşlar. Hop. Arkadaşlar, öldüm. Bir kere de Bedwars oynayalım arkadaşlar. Ve videonun sonuna gelelim. Bedwars uzun sürer. Hem Bedwars'a ben daha iyiyim arkadaşlar. Bakın skinime. Arkadaşlar, texture pack'im de Faithful.
E, Texture Pack yazın e, Play Store'a. Sonra da girin. Orada blok şeklinde bir şey çıkacak. Oraya basarsınız. E, otuz iki çarpı otuz ikide Faithful bas var. Ona basın ve bu olur. Ben öyle kullanıyorum şunu. O yüzden gözüküyor. Ya arkadaşlar yanlışlıkla başka bir şeye girdim. Arkadaşlar ilk videom olduğu için biraz tanıyorum ama böyle geleceğiz ve büyük bir aile olacağız biz. İyi girdim arkadaşlar ben. Hadi bu Skywars oynayalım arkadaşlar. üç el atacağım. iki el atacağım Skywars'ta da. Arkadaşlar böyle olunca ben çok sinir oluyorum. Arkadaşlar arkadaşımla da videolar gelecek. Bunu söylemeyi unuttum ben. Ya, sandalyede de oturup oynuyorum. Neyse. Arkadaşımla buluşacağım. Arkadaşım e, sabah şu. Ben de sabahçıyım da döndüm ben. O uzağa gidiyor arkadaşlar ondan. Aha başladı arkadaşlar. Gider girmez. Şu chest'i açalım. Ve ok çıktı. Bir de biraz da blok çıktı. Arkadaşlar çabuk tutuyorum. Arkadaşlar hiç kasılmadan direkt gideceğim o şeye. Adamlara. Çok yakın zaten arkadaşlar. Lifeboat bunu çok yakın yapmış. Lan daha da yakınları var da. Demiyorum. Gidelim arkadaşlar şöyle hızlıca. Adam A F K ise vururuz, düşürürüz. Kaç mi? Hayır arkadaşlar A F K değil o. Düşme. Ah be. Arkadaşlar yanlışlıkla zıpladım. Orada blok koyarak zıplayacaktım. Adam fark etti bizi ve bizi aşağı attı eliyle ya. Ben neden orada baltayla vuruyordum ki? Geri zekalı Umut. Mal. Arkadaşlar küfür ettiğim için özür dilerim. Arada sırada çıkabiliyor.
Arkadaşlar takımlı şu adam çok şanslı arkadaşlar. Çünkü hiç şey, chest yok. Şurada az var. Ama adama ben direkt vura vura düşürmem lazım arkadaşlar. Başladı arkadaşlar. Neden bu kadar arkadaşlar diyorum ki ben. Hemen düşürdük arkadaşlar şunu. Yine ok çıktı arkadaşlar. Neden ben arkadaşlar diyorum ki her zaman? Bilmiyorum ya. Heh. Şunları alalım. Arkadaşlar arkacılık yaptı. Ve yeniden deneyelim. Arkadaşlar bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim.